Lan nereye gitmiş? Aha bu gördüm. Gördüm, Allah gördüm. Ateş etme hakkın yok. İşte bu. Son anda lan.
Bir dakika. Bir dakika.
Aa! <laughs> Hayır. Kaç saniyen kaldı? Hayır. Yapma be.
Abi 62 dakika.
Hayır yapma be. Bir kere de saklananlar kazansın oğlum ya.
Gel. Aha gördüm ya. Gel lan buraya.
Aa kaç. Kaç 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 kaç. Yapma be oğlum. Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Bugün Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. Uzun zaman sonra ilk defa Brawl Stars videosu gelecek. Bugün Kutay'la beraber arkadaşlar saklambaç yapacağız arkadaşlar. Hiç
İlo bak saklanıyorum. İlo.
normalde herhalde yapılmayan bir şey. Kendimiz bir tane harita oluşturduk. Böyle her yeri ot yaptık.
<laughs>
Bir iki tane de duvar falan var. Ortada bir tane de havuz var.
Ay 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 ay.
<laughs> Oğlum bir dur ya. Bir tane de ortada havuzumuz var arkadaşlar. Her yer ot yaptık. Saklanacağız. Şimdi sırayla saklanacağız. Önce ben saklandım diyelim. Bir dakika süresi var. Kutay'ın bir dakika içinde beni bulup direkt öldürmesi lazım. Saklanan kişi kesinlikle ateş etme hakkı yok. O ateş etmeyecek. Sadece arayan kişi onu.
Ama kaçabilir.
Yani sadece kaçma, evet kaçma, sadece kaçma şansı var.
Ama kaçabilir. Aynen.
Bir dakika içinde kovalayan kişi onu arayıp bulup öldürmesi lazım.
Pardon.
5'te bitecek arkadaşlar. 5 olan kazanacak. Bence güzel olacak. Hadi şimdi hızlı bir şekilde başlayalım bakalım. Hadi bakalım ilk turla başladık.
<clears throat>
Oo aynen ben güzel bir yerde başlattım.
Aynı. Aa farklı yerlerdeyiz.
Ama sen saklanıyorsun, doğru mu?
Abi evet. Bir dakikayı başlatayım mı?
İlk Kutay Evet başlayacak ama bir dakika içinde ben bu haritada seni nasıl bulacağım ya? Her yer çok.
Abi başlatıyorum.
Her yer çok.
Başlat.
Arkadaşlar ben bir kronometre falan da koyarım büyük ihtimalle de.
Merak etme ben dolanıyorum. Dolanıyorum ben de.
Kutay süreyi tutacak.
Dolan.
Ben yani nasıl bulacağımı bilmiyorum.
Tutuyorum şu an.
Abi harita çok büyük. Her yer ot yani.
<laughs>
Arayan kişinin işi bence zor biraz.
Aa sesi geliyor. Sesi geliyor. Nereden sıkıyorsun?
Allah Allah. Duyuyor musun beni acaba? Yakın mıyım?
<laughs> Yok. Hayır kesinlikle yakın değilsin abi.
Oğlum bak bulutlar geliyor. Bulutlar kaç dakika içinde gelecek acaba? Gaz bulutları gelirse belki bir ihtimal şansım olur. Öbür türlü yani hiçbir şekilde.
Aa. Abi 30 saniyen kaldı.
Ya 30 saniyede bulutlar gelmez ki. Acaba 2 dakika mı olsaydı ya?
36, 37.
1 dakika çok mu az olur acaba?
Bence de az olur. Tamam 2 dakika yapalım.
Bulutlar gelmiyor 1 dakika içinde.
2 dakika devam et. Aynen aynen aynen.
Ben nasıl bulacağım abi seni burada?
Aynen tamam tamam. 2 dakika 2 dakika 2 dakika.
Belki 2 dakika yaparız arkadaşlar. 1 dakika çok az ya. Ben bir yerden bir yere yürüyene kadar zaten 1 dakika geçiyor.
Hı hı. Aa,
Şu an dakika doldu değil mi?
aynen öyle 2 dakika. 57, 58 bir dakikan daha var abi.
Yani doldu ya. 1 dakika çok az arkadaşlar. 2 dakika olsun ya.
Tamam. Sen neredesin be adam?
Abi lan her yeri dolaştım işte. Bir tam tur attım, 1 dakika doldu ama bulamadım seni tabii ki de.
Ben havuzun sağ altındayım şu an. Sen yakın mısın buraya? Bir sıcak soğuk de ya. Neredesin? Ya bırak bu işleri ya. Sen yoksun ki burada. Sen burada yoksun ki. Ne hu hu yapıyorsun? Kaç dakikam kaldı?
Abi 30 saniyem var.
Allah'ım ya Rabbim, yine bulamıyorum abi. Bu nerede ya?
Aa gitmiş. Aa gitmiş lan.
Lan nereye gitmiş? Aha bu gördüm. Gördüm, Allah gördüm. Ateş etme hakkın yok, işte bu. Son anda lan.
Bir dakika. Bir dakika 37 saniye.
Kaç saniyem kalmıştı? Çok az saniyem kalmıştı galiba. 15 saniye falandı.
Evet.
İlk winimizi aldık arkadaşlar.
Abi 20 saniyem vardı.
1-0 öndeyim şu an. Şimdi sıra saklama sırası bana geçti. Hızlı bir şekilde hazır verip devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci turdayız.
Live strong as the mountains.
Ben saklanıyorum bu sefer. Kutay arayıp beni bulmaya çalışıyor.
Aynen. Başlatıyorum.
Evet, başlayabilirsin. 2 dakika süren başladı.
Başlattım. Başlattım abi ben de. Diyorum.
Yani bence arayan işi biraz zor ya.
Neredesin?
Nasıl bulacağız abi 2 dakika? Bulutlar gelmesi lazım yani. 1,5 dakika sonra belki bulma ihtimali var. İlk 1 dakikada hayatta bulamazsın abi.
Allah Allah.
Tabii canım.
Bulursan
Bulursan sana 1 puan. <laughs> Yani bulman biraz zor yani.
tamam. <laughs> Zaten bir puan oldu.
Benim zaten ateş etme şeyim yok.
Daha saniyem var. Y- Yakın geldin mi hiç?
Hakkım yok.
Yakınlarda mıyım?
Yok, soğuk şu an. Buz gibi ya. Çok soğuk. Allah Allah Allah, sıcak.
Oha.
Ne oluyor lan?
Aha gel lan buraya.
Nasıl buldu beni?
Gel lan buraya.
Ana buldu beni adam ya. Sen benden hızlı mı koşuyorsun acaba?
Ben kaybettim. Ee,
Adam beni buldu abi. Ben ayvayı yedim o zaman ya.
aha yine buldum.
Aa, kaç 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 kaç. Kaç abi kaç. Kaç saniyen kaldı?
<laughs> Aha. Abi daha bir dakika da olmadı.
Allah Allah. Bir dakikan daha dolmadı mı?
Yok abi.
Kaç kaç kaç. Aa, senden hızlandım.
Şimdi olmuştu.
Senden daha hızlı koştum. İyi iyi bari.
Abi neredesin? Ben seni kaybettim.
Patience is the key.
İşte bu işler böyle abi. Öyle bir hızlandım ki uçtum uçtum resmen. <laughs> İyi iyi iyi.
Allah Allah. Abi son 40 saniye falan.
40 saniye mi kaldı? İyi iyi. Orayı yırttım abi.
Evet.
Nasıl buldun sen beni ya? Bence bulamaz dedim ama iyi buldu. Az daha gidiyorduk ha. Hadi bakalım.
Yakınlarda mıyım abi?
Şu an uzaklardasın. Çok uzaklardasın.
O zaman şu saniye.
The wind speaks to me.
Aa! <laughs> Hayır. Kaç saniyen kaldı? Hayır.
I am one.
Yapma be.
Abi 31 dakika. Aynı saniyede buldum. Aynı saniyede buldum.
15 kala mı? 15 saniye kala mı?
Evet.
Tamam, durum 1-1 oldu şu an.
Evet.
Vay, arayanlar iyi vuruyor ya. Saklananların kazanma ihtimali daha yüksek bence ama.
Hmm.
Üçüncü turdayız arkadaşlar. Durum 1-1 berabere.
Aha.
I fight for my ancestors.
Abi başlatıyorum.
Bu sefer aynı ayrı yerlerde başladık. Kutay saklanıyor.
Başlattım.
Ben arıyorum şu an.
Başlattım abi.
Yani Brawl Stars'ta da saklambaç oynamadık demeyiz artık.
Oh mangal. Aynen demeyiz.
Güzel bence ya böyle. Arkadaşlar bu tarz farklı fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şu haritada yap, şöyle yapın. Aa buldum.
Ya oha!
Sen ne yapıyorsun burada? Ya tek attım abi.
Ya abi.
Çok iyi.
Abi WhatsApp'a baktım. WhatsApp'a bakıyordum.
Bana ne ama iyi tahmin ettim yerini. Çok iyi. 2-1 yaptım. Bence güzel oynadım direkt. Hıp hızlı bir şekilde bitirdim.
Hı hı. Hazır. Aynen öyle.
Rekor süreyi de hesaplarız en son. Bakalım.
Tamam tamam. Aynen aynen.
Kim en kısa sürede bulmuş? Bu bayağı kısa oldu bence ya.
Abi sen, sen,
35-40 saniye falan oldu.
sen biraz bekliyorum.
Hep de sağ altta başlatıyor bak ben saklanınca.
Abi başlattım.
Başlat, tamam, sıkıntı yok. Aramam sormam ya. Beni bulma ihtimali var mı? Var tabi de. Yani az önce bulamaz dedik, buldu abi. Abi şu an çok soğuk değilsin lan.
Yakın mıyım abi?
Harbiden ateş yanıyor mu? Ne yapıyor? Öldürdün neredeyse beni ya. Yavaş vur lan. Ana adama bak, direkt buldu yerimizi ya. Eliyle koymuş gibi buldu.
Beni oyalıyorsun sen burada kesin.
Ayvayı yedik. Oğlum sıcak lan. Az önce daha sıcaktı da şu an biraz soğudu tabi.
Bakıyorum nerede bu adam.
Arkadaşlar hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen öyle.
Lütfen bize destek olun ve videoları lütfen sonuna kadar izleyin. Bu bizim için çok çok önemli.
Lan, lan nerelerdesin?
Videoların daha fazla kişiye önerilmesi için sonuna kadar izlenmesi lazım.
<laughs>
Lütfen biraz destek olun. Hadi bakalım neredesin ya? Aa sıcak. Ana geliyor. Abi kaç, abi kaç. Kaç saniyen kaldı?
Abi bir saniyem var daha.
Allah. 40 saniyen mi var?
50 saniyem.
Abi geliyor. Abi geliyor Allah. Ayvayı yedik biz ya. Biz ayvayı yedik. Aa!
Aha.
<laughs> Hayır be oğlum ya.
<laughs> Abi yine aynı sürede buldum.
Yani ateş edemediğim için yani direkt gidiyoruz ya.
Yok pardon bir dakika 19.
2-2 mi yaptın şu an sen durumu?
Evet abi 2-2.
Bayağı rekabetçi gidiyoruz ya. 2-2.
Bu sefer abi var ya.
Bence iyi gidiyoruz.
Yapmış. Bu sefer hiç şansın yok abi.
Bu sefer Kutay saklanıyor. Ben arayacağım.
I am guided by the spirits.
Abi başlatıyorum.
Hadi bakalım.
Başlattım.
Başlat. Zaten ayrı yerlerde doğduk. Nerede doğdu acaba lan? Sağ altta doğma ihtimalin var mı?
Başlattım ben havuzun oradaydım.
Emin misin?
Hı hı.
Ben sanki kandırıyorum beni gibime geldi ya.
Allah Allah.
Arkadaşlar siz olsanız nereye saklandınız? En köşeye mi giderdiniz yoksa yakın bir yerde olup da direkt yani bulamayacağı bir yerde mi olurdunuz?
Oh havuzda yüzüyorum şu an.
Ben köşeleri tercih ediyorum ama yine de buluyor.
Gulu gulu.
Bir yandan da gaz bulutları geldiği için mecburen yani ilerlememiz gerekiyor.
<laughs>
Yok abi bulamıyorum. Az önce öldüğüm yerdeyim şu an Kutay. Neredesin?
Nerede öldün? Ha, ha tamam anladım.
Havuzun sağ üstünde.
Tamam eyvallah.
Nerede acaba ya?
<laughs>
Bak bir de infoyu verdik adama zaten. Sıcak mı soğuk mu şu an? Görüyor musun beni?
Sıcak sıcak.
Harbi mi? Allah. Nerede bu acaba?
Abi abi havuza gel.
Havuza mı geleyim? Oğlum kandırıyorsun beni şu an. Aha.
Ee,
Karşıda. Allah. Sen ne ara oraya geçtin? Ben zaten oradaydım.
<laughs> Şimdi geçtim.
Arkamdan mı geldin? Ne yaptın?
Evet.
Neredesin? Aşağıda. Aha. Allah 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 Allah. Gördüm gördüm gördüm. Gel gel gel. Topla gel, topla gel. Topla gel. Hadi bakalım. Vurmam lazım. Kaçırmamam lazım. Kaç saniyem kaldı bilmiyorum. Ha, vur hadi.
Abi bir dakika 30.
Weakness of the enemy makes our strength.
30, 1,5 dakika mı? Tamam sen öldün ya. Sen hayatta şansın yok.
Tüh.
Uy. Çok iyi abi.
Ya kendimi niye gösterdim ki ben?
3-2.
Kendimi niye gösterdim abi?
3-2 tekrar öne geçtik. Artistlik yaparsan sonu bu olur.
Evet. <laughs>
Tekrardan 3-2 öne geçtik. Bence güzel. Bence alabiliriz. Hazır. Bu sefer biz saklanacağız. Bir kere de saklanan kazansın ya. Bu ne ya?
I am guided by the
Abi
Bir dakika.
spirits.
başlatayım mı? Abi başla.
Bir dakika az bekle. Tamam başlat.
Tamam. Dur dur.
Bir dakikaya az dedik abi.
Sıfırla. Başlat.
2 dakikada bu sefer saklanan kazanamıyor hiç. Bilmiyorum acaba. Oha sıcak lan, ne oluyor? Nereden görüyorsun sen beni?
Burada mısın lan?
Abi çok sıcak ya, bu bizi direkt öldürecek galiba ya. Allah, bulutlar da gelmeye başladı. Ben nereye gideceğim şimdi? Aa, benim sıkıntı ya şu an.
Nerede la bu adam? Burada mısın?
Şu an 3-2 öndeyim ama bilmiyorum. Saklananlar hep kaybetti şimdiye kadar. Bir kere saklanan kazansa 4-2 olacak. Bence bayağı avantajlı olur.
Abi ne taraftasın? Bir info ver de geleyim yanına.
Şu an soğuk soğuk. Şükür soğuk yani. İyi ki sıcak değil yani. <laughs> Şu an soğuk soğuk.
Söyle de gerek daha yanına.
Allah sıcak. Sıcak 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 geldin.
Aha gördüm.
Geldin geldin geldin, sıcak şu an. Hayır yapma be. Bir kere de saklananlar kazansın oğlum ya. Ana çıkma sokağa girdim. Ben niye buraya girdim lan? Çıkma sokağa girdim.
<laughs>
Allah senin cezanı vermesin oğlum ya. Arkadaşlar. Ya bu rezillik nedir ya? Gitmişim kendime yaptım sanki çıkmak sokağı orada ben ya.
3-3 mü?
Bir de giriyorum.
Abi 3-3 mü?
3-3 tabi.
Tamamdır.
Bir de gidip giriyoruz oraya ya. Kendim yaptım haritayı, bilmiyorum sanki oradan çıkmaz olduğunu.
I fight for my ancestors.
Sıkıştırdı beni, ne yapayım abi, mecbur gireceğiz yani bir yere.
Abi başlatıyorum. Başlattım.
Tamam, başladı sürem. Nerede doğdun acaba sen? Bu sağ altta doğuyordun sanki hep.
Yok yok. Yanlış hatırlıyorsun.
Allah Allah, sol üstte mi doğdun? Havuzun orada mı doğdun yoksa?
Yok, yanlış hatırlıyorsun.
Ben neyini hatırlayayım, ne bileyim ben nerede doğdun, her yerde doğmuş olabilirsin yani.
Abi bu sefer var ya artistik falan yok ya. Yok bu sefer.
Benim aksesuar ne işe yarıyor hiç bilmiyorum ya.
Ay soğuk abi. Bak Emre Aydın ne demiş? Soğuk soğuk vurdular.
Soğuk odalar mı?
Yoksun neye yarar?
Şimdi ben ısıtacağım seni. Sen bekle bekle.
<laughs>
Böyle dur hele, dur dur dur.
Abi 40.
İlk bir dakika zaten bulmamız zor ya. Alan çok büyük olduğu için.
Hı hı, aynen. Abi 46, 47, 48 falan.
Tamam, ilk bir dakika bir şu alan gelsin de ben seni göreceğim sonra.
<laughs>
Nerede arkadaşlar bu ya? Çok güzel saklanıyor Kutay. Ben olsam şimdiye görülmüş oluyordum yani. Halen soğuk mu oğlum? Her yeri aradım lan. Aynı yerinde mi duruyorsun sen?
Evet. Çok soğuk. Evet.
Allah Allah.
Ama hareket ettim artık.
Abi nasıl bir şey bu ya?
Abi bir dakika 10 saniye, 11 saniye, bir dakika 12.
Abi son bir dakikada bulman lazım artık. Hiçbir şekilde bulamıyorum adamı ya. Neredesin lan?
Abi 23, 24.
Allah, son 23 saniye mi? Ha, 1.23 mü?
Evet. Abi son 30 saniye.
Ana nerede bu ya?
Abi son 30 saniye.
Lan dur, heyecana getirme bizi. Allah, gördüm. Gördüm, son 30 saniyede gördüm. F F F aksesuar aksesuar ne varsa kullan abi. Öldün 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 hadi. Bas. Bas. Bas hadi. Abi adam canı doluyor lan. F aksesuar.
Ah be.
Yes be. Kaç saniyem kaldı bilmiyorum ama.
Abi 10 saniye vardı.
Uf, 5-10 saniye kala yaptım arkadaşlar. Bence bayağı zordu ya.
İyi saklandım.
4-3 tekrardan öne geçtik. Bu turda benim mutlaka almam lazım.
Aynen. <clears throat>
Alırsam 5-3 oluyor. Alamazsam yine beraberlik oluyor. Son tura kalmış olacak.
Aynen öyle. Abi başlatıyorum.
Bence bu tur.
I am guided by the spirits.
Sakin ol lan, bir dur. Ha, gerçi ben şeyde başladım. Tamam. Başlatabilirsin.
Başlattım abi.
Bu sefer lütfen saklananlar kazansın ya abi. Bir kere ya. Oha, sıcak gibi bir şey lan. Ana, seslerini çok rahat duyuyorum, göremiyorum şu an. Baya yakınsın. Baya yakın ya.
Allah Allah.
Aynen abi, öldürdü resmen beni. Oğlum yavaş lan. Git buradan. Adama bak ya.
Ne taraftasın acaba? Lan burada bir şey mi oldu?
Orada hiçbir şey olmaz. Olmaz orada. Ne olacak orada oğlum? Yokum ben, yok.
Ne taraftasın?
<laughs> Yokum ben, yok orada. Orada değilim artık. Artık orada değilim abi. Şu an soğuk.
Ya gittim mi biraz?
Şu an soğuk biraz.
Tamam. Tamam o zaman. Biraz mı?
Biraz soğuk. Çok da değil. Fazla karakter hareket edemiyor. Silahı bırakıp koşamıyorum ben ya. Shift falan yok muydu bu oyunda?
He he.
Shift falan olsaydı iyiydi.
Vardır belki. Gördüm seni.
Nereden göreceğim beni? Yokum ben, yok. Yokum burada, yok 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 yok. Allah'ım ya Rabbim ya. Nereden görüyor bu beni ya?
Ben aha gördüm yine. Gel lan buraya.
Aa, kaç. Kaç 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 kaç.
There is no end, only new beginnings.
Yapma be oğlum, kaçma ihtimalin yok ya bu oyunda. Yani karakter mal gibi yürüyor yavaş yavaş. Yine 4-4 oldu ya.
<laughs> Abi
Uf.
şu şans benden yana şu an. Yani alır.
Abi şu an yo, ben vuracağım için şans benden yana.
Ha, doğru. Şans.
4-4 şu an durum.
I am guided by
Evet.
Şu an
the
Abi
saklanan sensin. Saklanan hiç kazanamadı şu ana kadar.
abi başlattım. Başlattım abi hadi.
Şu ana kadar saklananlar hiç kazanamadığı için bence biraz şansım var benim. Yani bir ilke başarıp saklanıp kazanırsan eğer <laughs> artık yapacak bir şey yok abi.
Benim de var. <laughs>
Abi adam buluyor her türlü ya. Nereye gitsen boş yani. Bir de solda çıkma sokak yapmışım.
Abi hani
Habire oraya giriyorum ya. Kendime tuzak kurmuşum resmen ya.
<laughs>
Sıcak mıyım, soğuk muyum, neyim ben bilmiyorum.
abi silah sesin bile gelmiyor.
Allah Allah, nerede bu ya? Sol alttan mısın? Neredesin? Şuradan gidilmiyor muydu ya?
Yok yok.
Bak kendi alanıma kendim düşeceğim. Adam neredesin adam?
Bilmiyorum abi neredeyim. Ben de bilmiyorum.
Bir an önce bulmam lazım. Bu maçı almam lazım. 5-4 de olsa almam lazım abi bir şekilde. Bir şekilde almam lazım abi.
Abi son bir abi son bir dakika.
Yok mu? Son bir dakika. Allah, nerede bu adam ya? Abi sen çok güzel saklanıyorsun ya. Hiç göremiyorum şu an. Çok mu soğuk?
<laughs> Abi aha <laughs>
Çok mu soğuk? Çok mu soğuk? Değil galiba. Hadi söyle bir şeyler.
vurdun beni ya.
Göremiyorum ki. Ha?
Lan vurdun ya beni.
Aa gördüm. Oğlum vurdum da göremiyorum ki seni.
Tamam kaçtım ben. Tamam tamam tamam.
Aa, alan dışına kaçtı abi. Ben nasıl vuracağım oradan?
Abi son 30 saniye.
Son 30 saniyede vurmam lazım. Mutlaka almam lazım ya. Nereye gitti acaba? Göremiyorum.
Patience is the key.
Hiçbir şekilde göremiyorum.
Abi son 20.
Son 20 saniyem. Nerede acaba ya? Öleceğim galiba. Kaybedeceğim galiba. Aha gördüm sağda. Bas.
Valla ben...
Bas. Bas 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 bas. Nereye gittin oğlum?
Abi bin canım gidiyor.
Alan dışında, alan dışında, yes be.
Abi.
Kaç saniyem kaldı bilmiyorum ama.
Bir.
Ama
Alan dışına gidersen,
Ökapta bu sen misin?
Ulan bin can gidiyormuş ya. Tüh.
alan dışına gidersen böyle olursun Kutay Efendi işte.
Ben ne bileyim 50 can gidiyor sandım. Ulan çok iyi saklandım.
Arkadaşlar <laughs> bence güzel oyundu yani.
Çok iyi.
Hep saklananlar kaybetti yani. Hep arayanlar <laughs> direkt kazandı, buldu yani bir şekilde. Ama bir dakika olsaydı bence saklananlar kazanabilirdi ya.
Aynen öyle.
2 dakika olunca biraz daha onların şansı zor oldu.
Evet. Hı hı.
Aynen öyle.
5-4 kazanmış oldum. Tabii ilk Kutay başlasaydı belki de Kutay kazanmış olacaktı 5-4. Neyse artık önemli olan burada eğlenmek.
Arkadaşlar daha fazla istiyorsanız yorumlara spamlayın. Abi bir daha bir daha istiyoruz.
Heh. Aynen, bu tarz içerikler arkadaşlar varsa fikriniz yorumlarda bize yazabilirsiniz. Biz de elimizden geldiğince yaparız o şekilde. İnşallah video hoşunuza gitmiştir.
Aynen öyle.
Kendinize iyi bakın.
Benim gitmedi.
Görüşmek üzere arkadaşlar.